Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi yılı Eylül ayı konut satış istatistikleri verisini yayınladı. Buna göre Türkiye genelinde konut satışları iki bin yirmi Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altı virgül dokuz azalarak yüz otuz altı bin yedi yüz kırk dört oldu. Konut satışlarında İstanbul yirmi beş bin üç yüz doksan dokuz konut satışı ve yüzde on sekiz virgül altı ile en yüksek paya sahip oldu. Satış sayılarına göre İstanbul'u on iki bin altı yüz yetmiş yedi konut satışı ve yüzde dokuz virgül üç pay ile Ankara, sekiz bin yüz elli üç konut satışı ve yüzde altı virgül sıfır pay ile İzmir izledi. Türkiye genelinde ilk defa satılan konut sayısı iki bin yirmi Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on dokuz virgül beş azalarak kırk bir bin üç yüz yetmiş altı oldu. Toplam konut satışları içinde ilk satışın payı yüzde otuz virgül üç oldu. İlk satışlarda İstanbul yedi bin doksan dokuz konut satışı ve yüzde on yedi virgül iki ile en yüksek paya sahip olurken İstanbul'u üç bin doksan dokuz konut satışı ile Ankara ve iki bin iki yüz altmış altı konut satışı ile İzmir izledi. Antalya'da iki bin yirmi Eylül ayında beş bin sekiz yüz on sekiz konut satılırken bu rakam Isparta'da altı yüz yetmiş iki, Burdur'da üç yüz kırk üç konut olarak gerçekleşti. Türkiye genelinde ikinci el konut satışları iki bin yirmi Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül bir azalış göstererek doksan beş bin üç yüz altmış sekiz oldu. İkinci el konut satışlarında İstanbul on sekiz bin üç yüz konut satışı ve yüzde on dokuz virgül iki pay ile ilk sıraya yerleşti. İstanbul'daki toplam konut satışları içinde ikinci el satışların payı yüzde yetmiş iki virgül bir oldu. Ankara dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz konut satışı ile ikinci sırada yer aldı. Ankara'yı beş bin sekiz yüz seksen yedi konut satışı ile İzmir izledi. Ocak-Eylül döneminde bir milyon yüz altmış bir bin iki yüz yetmiş sekiz konut satışı gerçekleşerek bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde otuz dört virgül iki artış gösterdi. Ocak-Eylül döneminde ipotekli konut satışı yüzde yüz yetmiş virgül yedi artarak beş yüz sekiz bin altı yüz doksan, diğer satış türlerinde ise yüzde üç virgül yedi azalarak altı yüz elli iki bin beş yüz seksen sekiz oldu. Bu dönemde ilk defa satılan konutlar yüzde altı virgül altı artarak üç yüz elli dokuz bin iki yüz sekiz oldu. İkinci el konut satışları da yüzde elli bir virgül sekiz artarak sekiz yüz iki bin yetmiş olarak gerçekleşti. Yabancılara yapılan konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi altı virgül bir artarak beş bin iki yüz altmış dokuz oldu. Yabancılara yapılan konut satışlarında Eylül iki bin yirmide ilk sırayı iki bin üç yüz yetmiş konut satışı ile İstanbul aldı. İstanbul ilini sırasıyla bin on sekiz konut satışı ile Antalya, üç yüz kırk yedi konut satışı ile Ankara, iki yüz otuz dokuz konut satışı ile Bursa ve yüz doksan bir konut satışı ile Mersin izledi. Eylül ayında İran vatandaşları Türkiye'den dokuz yüz sekiz konut satın aldı. İran'ı sırasıyla sekiz yüz yirmi altı konut ile Irak, dört yüz kırk sekiz konut ile Rusya Federasyonu, iki yüz kırk bir konut ile Kuveyt ve iki yüz yirmi iki konut ile Kazakistan izledi.
Konut satış sayısının düşük olduğu iller sırasıyla on yedi konut ile Hakkari, yirmi dört konut ile Ardahan ve altmış üç konut ile Bayburt oldu. Türkiye genelinde iki bin yirmi Eylül ayında ipotekli konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz sekiz virgül beş azalış göstererek otuz beş bin beş yüz yetmiş altı oldu. Toplam konut satışları içinde ipotekli satışların payı yüzde yirmi altı virgül sıfır olarak gerçekleşti. İpotekli satışlarda İstanbul yedi bin beş yüz yirmi yedi konut satışı ve yüzde yirmi bir virgül iki pay ile ilk sırayı aldı. İpotekli konut satışının en az olduğu il bir konut ile Hakkari oldu. Diğer konut satışları iki bin yirmi Eylül ayında Türkiye genelinde bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on üç virgül altı artarak yüz bir bin yüz altmış sekiz oldu. Diğer konut satışlarında İstanbul on yedi bin sekiz yüz yetmiş iki konut satışı ve yüzde on yedi virgül yedi pay ile ilk sıraya yerleşti. İstanbul'daki toplam konut satışları içinde diğer satışların payı yüzde yetmiş virgül dört oldu. Ankara sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş diğer konut satışı ile ikinci sırada yer aldı. Ankara'yı beş bin yedi yüz kırk beş konut satışı ile İzmir izledi. Diğer konut satışının en az olduğu il on altı konut ile Hakkari oldu.